Merhaba, Nöbetçi Öğretmen kanalındasınız. Bugün doğal sayılarla çarpma işlemi yapacağız sizinle. O zaman teneffüs süremizi başlatalım ve hemen neler göreceğiz ona bir bakalım. Çarpmanın kat anlamı, çarpım tablosu, eldesiz ve eldeli çarpma işlemi, on ve yüz ile kısa yoldan çarpma işlemi, azalan ve artan çarpan arasındaki ilişkiyi göreceğiz. İlk konumuz çarpmanın kat anlamı. Hatırlayalım bakalım. Çarpma işlemi aynı sayıların toplamının kısa yoludur. yedi tabağa ikişer kurabiye koymak istersem kaç kurabiye yapmam gerekir? Normalde biz yedi tane ikiyi ard arda ne yaparız? Toplarız. Toplarken de ritmik sayma yaparız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Demek ki on dört kurabiye yapmam gerekir. Ama bunun kısa yolu neydi? yedi tane iki çarpmak. Yani yedi kere iki on dört. yedi tane iki derken aslında çocuklar e, ikinin yedi katından bahsediyoruz. O zaman hemen şuna bir göz atalım. Ritmik sayma yaparken söylediğimiz sayılar o sayının katlarıdır. Az önce de neden bahsetmiştik? ikinin yedinci katı. Evet. ikinin katlarını bir hatırlayalım mı tekrar? ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Mesela üçün katları da üçer üçer saydığımızda söylediğimiz sayılarda üçün katları oluyor. Çarpım tablosu. Ee, çocuklar şimdiye kadar biz e, beşlere kadar çarpım tablosunu ezberledik. Artık altı, yedi, sekiz, dokuz ve onları ezberlememiz gerekiyor ki onları ezberlemeye gerek yok. Ee, geriye altılar, yediler, sekizler ve dokuzlar kalıyor. Ee, aslında hiç de zor bir şey değil. Ezberlemeniz gereken çok az yer kaldı. Neden diyeceksiniz? Siz beşlere kadar zaten şu kısımları biliyorsunuz. Kalan bunlar. Bunu, e, bunlardan da onları ezberlemeye gerek yok size. Yani ezberlemeniz gereken çok az e, yer var. Onu da bence kısa sürede halledebilirsiniz. E, ez, çarpım tablosunu ezberlemek zorunda mısınız? Evet, ezberlemek zorundasınız. Ben öyle düşünüyorum. Ama bunun ilk koşulu da ritmik saymayı çok iyi yapmanız gerekir çocuklar. Ritmik sayma olmadan zaten çarpım tablosu ezberlemek olmaz. Ee, uygulamalardan yararlanabilirsiniz, oyunlardan yararlanabilirsiniz, tombala yapabilirsiniz. Kısa sürede bu işi halledersiniz. Dokuzlarda kısa e, güzel pratik bir yöntem var. Onu hemen göstermek istiyorum. Mesela dokuz kere yedi. Parmağınızı açıyorsunuz. Yedinciyi indiriyorsunuz.
Ve öncekiler onluklar oluyor. Bakın altmış üç. dokuz kere yedi altmış üç. Peki dört, dokuz kere dört üzerine yapalım bunu. Dördüncüyü indiriyorum. Öncekiler onluk otuz altı. dokuz kere dört otuz altı. Bu kadar da pratik bir yöntemim var. Ee, bir günde ne yapabilirsiniz? Şu birbirini tekrar ede sekiz kere sekiz altmış dört. dokuz kere dokuz seksen bir. yedi kere yedi kırk dokuz. Bir de onları tekrar ederseniz geriye ezberlemeniz gereken o kadar az yer kalıyor ki siz bunu bence bir günde halledebilirsiniz. Gelelim eldesiz ve eldeli çarpma işlemi. Haydi bakalım. Önce eldesiz bir çarpma yapalım. Ee, birliklerden başlıyoruz çarpma işlemine. üç kere üç dokuz, üç kere iki altı, altmış dokuz. Burada eldeli bir çarpmamız var. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. Çarpıyorum, daha sonra eldemi ilave edeceğim. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz, doksan. üç basamak sayı ile tek basamaklı sayıyı çarpalım. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere iki sekiz. üç de elde on bir. on birin biri. Elde var bir. Karıştırmamak için buna çarpı attım. dört kere bir dört. bir de elde beş. Cevap beş yüz on iki. İki basamaklı bir sayı ile iki basamaklı sayıyı çarpacağız. Bunun için de alttaki çarpımın birler basamağını kullanacağım önce. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. Birler basamağına çarptım. Geldim onlar basamağındaki bir ile çarpacağım. bir kere beş beş. Dikkat ederseniz onlar basamağında çarpınca onun altına yazdım. Yani kaydırma yaptım. Birler basamağıyla işim artık bitmiştir benim. Onlar basamağıyla çarptığım için artık ona yazarım. beş kere bir beş. bir kere iki iki. Çarpma işlemi bittikten sonra toplarım. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. bir iki daha üç. Cevap üç yüz. Yine yapalım. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. dört kere üç on iki. iki daha on dört. Burada yüzler basamağı çıktı ve ben de dışarı çıktım gördüğünüz gibi. iki kere yedi on dört. on dördün dördü elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. Toplam işlemimi yapıyorum. sekiz, dört, dört daha sekiz, yedi, bir daha sekiz. sekiz yüz seksen sekiz buldum.
on ve yüz ile kısa yoldan çarpma işlemi. Bir sayıyı on ile çarpmanın kısa yolu o sayının sağına bir sıfır eklemektir. Bir sayıyı yüz ile çarpmanın kısa yolu ise o sayının sağına iki tane sıfır eklemektir. Bakalım sekiz ile onu çarpacağım. sekizin yanına onun sıfırını koydum, seksen. otuz dört ile onu çarpacağım. otuz dördü yazdım. onun sıfırını koydum, üç yüz kırk. yedi ile yüzü çarpacağım. yüzün iki sıfırını koydum, yedi yüz. elli dokuz ile yüzü çarpacağım. iki sıfırı koydum, beş bin dokuz yüz. İşte bu kadar basit. Azalan ve artan çarpanlar arasındaki ilişki. Çarpanlardan biri bir arttırıldığında çarpımın değeri diğer çarpan kadar artar. Çarpanlardan biri bir azaltıldığında çarpımın değeri diğer çarpan kadar azalır. Örneklerimize bakalım. üç tane beş, yani üç kere beş on beş. Peki ben bunu bir arttırırsam dört tane beş şu beş kadar artacak. dört kere beş yirmi. Bakın aradaki fark artı beş. Bu kadar arttı. altı tane iki, yani altı kere iki on iki. Ben bunu bir arttırdığımda bir iki daha artacak. yedi, yedi kere iki on dört. Bakın artışa bakın. Artı iki. beş kere iki pardon beş kere beş yirmi beş. Peki ben bunu bir tane azaltırsam dört tane beş dersem bakın bu kadar eksildi. dört kere beş yirmi. üç kere altı on sekiz. Bir azaldı. iki tane altı. iki kere altı on iki. Azalma ne kadar oldu? Eksi altı kadar. Evet, konularımız bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.